Başkanım.
Evet, değerli arkadaşlar, su sorunu bu yaz bizi çok zorladı. İki tane baraj kuruyunca tabii ki su arzında çok büyük bir azalma oldu. Yeraltı sularında da çekilmeler oldu. Ve tabii yoğun döneme denk gelmesi, Bodrum'un en kalabalık döneminde bu şekilde bir de tüketimin yüksek olmasıyla beraber Ağustos, Eylül, daha çok Eylül, Ekim ayında çok daha fazla bir sıkıntı yaşadık. Ama şu anda MUSKİ'yle yaptığımız görüşmeler sonucunda yeni açılan kuyular var ve buralardan eklenecek suyla beraber bir 10-15 gün içerisinde büyük bir iyileşme olacak. Yani bu kesintilerden önceki barajlar kurumadan önceki haline yaklaşacak su arzımız. Böylece biraz rahatlamış olacağız. Ancak tabii ki nihai çözüm için de çalışılıyor. Artık bir daha kuraklıktan da çok etkilenmemek için yine Ekinambarı'nda bir su kaynağı var. O su kaynağı biraz tuzlu. Onun arıtması için bir proje hazırlanıyor. Yine ben bizzat denizden arıtma, reverse osmoz dediğimiz yine tesis için proje hazırlattırıyorum. Tabii suyun yönetimi, sevk ve idaresi biliyorsunuz büyükşehir belediyelerine aittir. Bizim belediyelerimizde su yönetimiyle ilgili herhangi bir sorumluluk, yetki yok. Yetki yok. Sorumluluk var mı derseniz tabii ki hepimizde var. Herkesin sorumluluğudur. Kentle ilgili her türlü sorun, problem sadece benim değil, sizin de sorumluluğunuz, bütün vatandaşlarımızın sorumluluğu ve sorunu bu. Mesela ben tabii ki ilgili idarelerden, DSİ'den veya Büyükşehir'den suyun temininin sürekliliği için gerekli girişimleri yaparken bir taraftan da suyun yine idareli kullanılması için de vatandaşlarımızdan da bazı taleplerimiz oluyor. İşte havuzlarla ilgili, çift sulamayla ilgili birçok taleplerimiz oluyor. Su sarfiyatının veya israfının önlenmesiyle ilgili. Mesela bu çok önemli. Ben bunu gündeme getireceğim. Şimdi asıl büyük israf kalemlerinden bir tanesi arkadaşlar, Bodrum'da, plajlarda denize her girilip çıkıldığında alınan duşlar. Yani düşünün, bir plajda binlerce insan var. Giriyor denize, çıkıyor, duş alıyor. 10 defa girip çıksa 10 defa duş alıyor. Yani bu tamamen israf edilen bir su. Aslında yani bunu tabii hani tarif edeyim. Normalde mesela havuza girmenin bazı kuralları vardır. Havuza girmeden önce aslında duş alınır.
Değil mi? Sonra havuza girilir ki deniz de aynıdır. Önceden bir duş alıp denize girilir. Sonra akşama kadar tuzlu kalabilirsiniz ya da orada bulunduğunuz süre içerisinde. Yani her seferinde duş alınmasına da gerek yok. Ve sonra tekrar odaya döndükten sonra ya da eve döndükten sonra duşunuzu alıp tuzdan arındırabilirsiniz vücudunuzu. Ama öbür türlüsü inanın inanılmaz bir su sarfiyatı. Ben şimdi onun hesaplarını da yaptırttırıyorum. Sadece havuzlarla ilgili hesap yaptırmıştım. 4,5 milyon metreküp. Yani bizim su ihtiyacımızın %10'u her yıl havuzdaki su değişimleriyle ilgili gidiyor. Ve zaten şu anda hem belediye meclisinde de tartışıyoruz bunu. Kent konseyimizde de tartışıyoruz. Havuzların suyunun değişmemesiyle ilgili veya yeni yapılacak havuzlara izin verilmemesiyle ilgili imar kanununda gerekirse değişiklik yapacağız. Çim alanlara izin verilmemesiyle ilgili imar kanununda değişiklik yapacağız. Yağmur suyu hasadı ile ilgili bir meclis kararı aldık. Bundan sonraki 1000 metre ve 2000 metre arasındaki parsellerde, ki 2000 metreden büyük parsellerde zaten zorunlu hale geldi. Artık o çatıya ya da o araziye, parsele düşen suyun depolanması, yağmur suyunun depolanması ile ilgili bir zorunluluk geldi. Biz de bunu belediye meclisinde karara bağladık. Yani biz artık suyu israf edecek durumdan, rahat rahat kullanılacak, arabalar yıkanacak, halılar yıkanacak durumdan çıktık değerli arkadaşlar. Şu anda yeni yapılan arıtma tesislerinin yine atık suyunu maksimum seviyede, kalitede arıtarak onları da hem peyzaj alanlarında hem işte araç yıkamalarda hem diğer sulamalarda, bahçe sulamalarında veya cadde yıkamalarında belediyenin yaptığı faaliyetlerde kullanmamız gerekiyor ve kullanıyoruz. Şu anda Gümbet Arıtma Tesisi'nin yeni giren, devreye giren üniteleriyle beraber günde 40 ton su arıtılıyor tertemiz. İstediğimiz gibi bahçeleri sulayabiliyoruz ya da dediğim gibi diğer birçok ihtiyaçta da kullanabiliyoruz bu suları. Aynı şekilde Turgut Reis Atık Su Arıtma Tesisi'nin yine atık suyu da bu şekilde olacak. Gümüşlük Arıtma Tesisi'nin atık suyu da bu şekilde olacak. İçmeler Atık Su Arıtma Tesisi'nin atık suyu da bu şekilde olacak. Bunların hepsine yatırım yapıldı ve oradan gelen sular da bu bizim en azından israf edilen içme suyumuzu biraz olsun rahatlatmış olacak. Yani yağışlar şu anda mevsime hiç boş. Geçen seneki baraj seviyemiz %60'lardaysa sezona girerken bu önümüzdeki sene bunun yarısı kadar olacak gibi görünüyor. Çünkü şu anda Kasım ayına geldik. Yağmur yok.
Yağsa bile yani en az seviyede barajlar su tutacaktır diye düşünüyoruz. O yüzden artık su bizim için çok kritik bir kaynak haline geldi. Yani inanın mazottan, benzinden daha kritik bir kaynak zaten. Yaşam kaynağı çünkü. Ben hatta ve hatta burada basın mensuplarımız da var. Havanın neminden su üreten iki tane makina tespit ettim. Şimdi onları getirtiyorum. Prototip olarak Bodrum'a kuracağız ve oradan en azından yaşamsal ölçüde bir suyu elde etmek için çalışacağız. Bu deprem bölgesinde yapıldı. Biliyorsunuz biz deprem bölgesinde çalıştık. Elektrik yoktu orada. Jeneratörle çalıştırıldı makina. Güneş enerjisiyle çalıştırıldı ve havanın neminden belli bir oranda en azından içecek suyu üretebiliyorsunuz. Şimdi bunun için de çalışıyoruz. Yani biz artık bundan sonra su konusunda rahat değiliz. Yani bu herkes tarafından bilinmesi lazım gelen bir gelişme. Ben ama şunu söyleyebilirim. Şu andaki MUSKİ'nin çalışmalarıyla DSİ de destek veriyor. Sayın Valimizle de toplantı yaptık. Bir 10-15 gün içerisinde bir rahatlama gelecek. Bunu da burada.